Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Arkadaşlar bugün e, bayram öncesi son bombayı patlattık. Güzel bir abimin yanındayım. İyi kuşlar aldık. E, bütün İzmir tanır. Şehir dışı da tanır arkadaşlar. Çok güzel kuşlar aldık. Kuşları biraz anlatacak size. Arkadaşlar e, elliye yakın kuş aldım. elli parça aldım herhalde. elli parça var. Kuşları çekeceğim size. Meziyetlerini anlatacağım. Kuşlar karşı kuş arkadaşlar. E, bugün Cuma arkadaşlar. E, Aytekin abinin yanındayım beyler. Aytekin Bayındır. Aytekin abinin e, bir rahatsızlığı var beyler. iki yıl önce trafik şey e, banyoda düşmüş. Kalça kırılmış. O yüzden kuşlarla fazla ilgilenemiyor. Uçum kümesi var. Gençleri uçuruyor deniyor eşlemeleri. Bir de arkadaşlar iki tane salması var ayrı ayrı. Bayağı bir yavru alıyor. Kuşların hepsi sağlıklı güzel kuşlar. Fazlalaştı. Ben şimdi bir kısmını aldım onların. Ee, bilenler bilir, bilmeyenler arkadaşlar araştırın. Aytekin Bayındır. Beyler Facebook'tan yazın, araştırın. Tanıdığınız dönekçi varsa araştırın. Bornova Özkanlar mıydı?
Bayraklı.
Bornova e, Osman Gazi.
Bayraklı Osman Gazi.
Beyler Bayraklı Osman Gazi'deyim. Aytekin abi bilen bilir. Kuşların hepsi karşı dönüşlü arkadaşlar. Boş kuş yok. Hepsi tek kan. yirmi yıllık kan. Şimdi Aytekin abi kuşları size anlatacak. Ben şimdi Aytekin abinin kuşlarını falan kümesini göstereceğim size arkadaşlar. Ee, alan memnun olacak beyler. Kuşlar kötü kuş değil. Hepsi karşı kuşu. Cephe kuşu. İyi kuşlar. Ben burada izledim uçurduklarını da. Kuşlar güzel beyler. Göbeği falan iyi. Anlatsın size Aytekin abi. Ben şöyle vereyim. Geç Aytekin abi şöyle istersen. Selamünaleyküm Aytekin abi. Hayırlı cumalar.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ayağına sağlık.
Allah razı olsun abi. Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ ol birader. Allah razı olsun. İşte uğraşıyoruz, ne yapalım. Merak. Merakımız devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Erhan arkadaşımıza elli tane genç kuşlarımızdan verdik.
Aytekin.
Beni zaten Türkiye'nin yüzde sekseni tanır camianın. Abi yirmi yıldır bu kuşlara bakıyorum. Kuşlar karşı dönüştü zaten. Alan arkadaşlar pişman olmaz. Gönül rahatlığıyla beslesinler.
Kimin kuşu Aytekin abi?
Ben bunları Bahri abiden almıştım birader.
Hangi Bahri?
Borna, Bornova'da Bahri, Çakalcı Bahri diyorlardı. He.
Çakalcı Bahri.
Ondan almıştım.
Ne zaman aldın abi?
yirmi yıl oldu.
yirmi yıl.
Tabii.
yirmi yıldır tek kana mı bakıyorsun abi?
Tek kan, tek kan.
Hiç başka kan sokmadın mı?
Herkes biliyor zaten. Yok. İşte bir Almanya'da bir arkadaşımın kuşları var. Ondan hariç kendimde gördüm. Başka kuş yok. Hepsi aynı soy.
Onlara karıştırdın mı yani işi?
Yok, karıştırmadık onları. Şimdi uçuruyoruz onları işte. Ondan sonra ondan sonra karıştıracağız.
Gölgeye geçersin abi. Güneş yapmasın.
Tamam.
İndir elini, rahat ol.
Tamam.
Şimdi Aytekin abi e, yirmi yıldır bu kuşlara pırıltı atıyorsun. Yakın akraba eşleşmesi var büyük bir ihtimal. Çünkü yirmi yıldır aynı kanlara bakıyorsun. E bunlarda inatçılık var mı abi?
Evet. Yok birader, bunlar kendin de gördün havada uçanları gördün işte.
Bonkör her pırıltıya bakıyorlar.
Yani at pırıltıyı yerine gelsin. Bunlar kara kanat ağırlıklı kuşlar zaten. Tepe kuşu değil, karşı cephe kuşu. Bunlar biraz zaten böyle kendini belli eder yaşından sonra mesela tam döner. Tam yedi aylıkken sekiz aylıkken döner ama yavru dönüşü onlar. Bizim istediğimiz dönüşü bir yaşından sonra eş alacak, yavru bakacak. Ondan sonra
Şu, şu an yani yavruyken dönüşe başlıyor ama tam istediğin senin yuvarlak göbek.
Ya benim istediğim tarzda dönüşü yaşından sonra atar kuş. Eş alır, bir maya verir yavruyu, ondan sonra ölene kadar dönek bu kuşlar. Ha işte dört yaşında dönek döndürdüm ben sana.
Evet, hepsi bonkör döner diyorsun yani kuşların çoğusu.
Yani. E tabi.
Verdiği insanlar memnunlar.
Tabi canım, alan insanlar tüyü kadar hayrını görsün.
Ben araştırdım abi. Alacaklar da araştıracaklar.
Evet.
Aytekin Bayındır'ın kuşları nasıl diye.
Evet.
Bayram öncesi güzel kuş aldık. İnsanlar insanlar bunları alacak, deneyecekler. Beğendikleri zaman tekrar bizi arayacaklar.
Evet.
Göstereceğiz, uçuracağız. Beyler duydunuz, kuşların hepsi yirmi yıllık kan. yirmi yıldır aynı kuşlara bakıyor Aytekin abi. Kötü kuş yok. Böyle bir kamelya yapmış kendine, çok güzel. Burada aloe vera çiçeği değil mi abi Aytekin abi?
Evet.
Böyle bir yer yapmış kendine. Çardak.
Kümeslerde şey.
Evet arkadaşlar, kümesi de burada. Şurada posta bakıcılar var. Bir dönek kümesi burada var beyler. Salması bu. Şöyle bir yer yapmış. Aldığımız kuşlar burada. Şimdi onları da göstereceğim. Şöyle bir salmayı göstereyim arkadaşlar. Merak edenler var Aytekin abi. Bunları bir açayım.
Bak bak.
Arkadaşlar anaçları bıraktım beyler. Bakın hep genç kuşlar aldım. Bunlar hep damızlıklar. Bir ay sonra Erhan gel diyor. Yine bu kadar çıkacak diyor. elli tane yavru daha çıkacak. Hepsinin altında yavru yumurta var. Beyler kuşların hepsi sağlıklı. Hasta kuş yok. Sıkıntılı kuş yok. Çünkü dışarıdan kuş girmiyor buraya beyler. Dışarıdan kuş girmiyor. Çakal ağırlıklı kuşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de uzun büyük Aytekin abi kuşlar çok iri yapılı bu çakallar. Eski kan olduğu için mi bilmiyorum. Niye böyle?
Aynen aynen.
Bayağı iriler kuşlar.
Ya sen evveliyetine bakarsan herhalde bunların elli yıla dayanıyor. otuz yıl Bahri abiler bakmış zaten bu kuşlara.
Bunlara
Tabi. otuz yıl Bahri abiler bakmış.
otuz yıl.
Tabi. E, o, e, bir, iki bin yılından beri de ben besliyorum.
Sen de aldın.
Al sana etti elli yıl.
Ye elli yıl.
E, kan girmiyoruz. Kuşlar ortada işte.
O yüzden cephe kuşu zaten.
E, yani.
Peki Bayram rahmetli mi yaşıyor mu abi?
Yo yaşıyor. Yaşıyor da beslemiyor şu an.
Yaşıyor. Beslemiyor. Evet arkadaşlar. Bayram arkadaşlara, alacak arkadaşlara sö- söylemek istediğim bir şey var mı? Mesela sabırlı mı olsunlar, ne yapsınlar bu kuşları?
Valla valla alan arkadaşlar sahip çıkarsalar birader ya aynı familya kuşlar.
Eşlemeleri nasıl yapsınlar?
Yani ırkından ayırmazsa çapraza ben bir şey diyemem, anladın mı?
Ha, takım takım mı alsın diyorlar yoksa bazıları
E, ta, yani takım alırsa muvaffak olurlar. Çünkü aynı kuşlar. Ya çalışır birbiriyle burada.
ba, ya bazıları mesela adamın dişi ihtiyacı var, dişi alacak, erkeğe ihtiyacı var, erkek alacak.
Ya o artık onu deneyecek, görecek.
Denemek lazım.
Ben şimdi adam hangi kuşa vurdu ben ona bir şey diyemem ki.
İnat olan var mı abi dönmeyen mesela? Her kuş dönmez zaten yani.
Ya illa birader zaten bunun kim der ki mesela şu an en kral takımı eşle her yavrusu on numara dönecek diye bir kavram, öyle bir şey yok zaten.
Evet.
Bu ama bu denenmiş bu kuşlar yani. Bu, bu, korursan şuradan bir çift kuşu illaki dönek uçurursun, anladın mı?
Evet.
Yani o. Yoksa öyle bir şey yok zaten. Ben ona kim diyorsa en kralı, en kral ustası desin benim her yavru teker atıyor. Yalan söylüyor. Yani iki iki dört.
Evet.
Al.
Zaten her kuş dönek çıksa abi, her yer dönerse herkes kuşçu olur.
E, o zaman yani öyle birader.
Kuşu bulmak zor o zamanla.
Aytekin abi aldığımız kuşları gösterelim istiyorsan.
Göster kardeşim.
Şöyle. Arkadaşlar burası uçum kümesi. Şu uçum kümesini de göstereyim. Aytekin abinin uçum kümesi bu beyler. Görünüyor mu? Güneş var bilmiyorum ama. Şöyle gelelim. Uçum kümesi bu arkadaşlar. Beyler burada kuşlar uçurdu bana. Şu erkek altı yaşında olan erkek bu muydu abi? dört yaşında.
dört yaşında o.
dört yaşında dönen erkek beyler. Bunların hepsi dönüyor arkadaşlar. Bunlar uçurdu bana sabah. Anaçlar. Şuraya da açalım. Ya kilitli burası galiba.
Oraya gitti. Şuradan çekeyim kardeşim.
Arkadaşlar burada gençler, bunlar da şimdi uçmaya hazırlanıyor.
Yavru. Uçuyor onlar da uçuyor.
Yavrular. Aldığımız kuşlara gösterelim Aytekin abi.
Evet. Şimdi gir içeriye daha rahat.
Arkadaşlar maşallah aldığımız kuşlar burada. Beyler görüyorsunuz. Buraya ayıkladık aldığımız kuşları. Hepsi genç. Kart kuş var mı Aytekin abi burada? Kart şu çakal erkek kart galiba. Direkt damızlık asıp kap, kap.
iki üç tane var birader. Onlar da işaret koyduk. Alan arkadaşlar zaten eşliler.
Evet şu çakal erkek beyler.
Evet.
Gördüğünüz kart yani uçmayabilir ama dişisi genç. Kafalarına kırmızı işaret koyduk ikisinin.
Evet.
Bir de iki tane kuyruksuz attım buraya abi. Şu kuyruk kuş.
Aynen onlar direkt damızlık yapsınlar o kuşlar.
Şunlar.
Onlar akkol olacak zaten tüyden sonra.
Şu ak kol olacak diyor. Bunların ikisini damızlık yapsınlar direkt diyor. Diğer hepsi arkadaşlar uçacak kuşlar, kart kuş aralarında birkaç tane var. Hepsi genç. Ben gençleri aldım.
Bir takım da galaça verdim bak takım olarak. Onlar da çok güzel.
Evet galaç şu kırmızı kafası buralar.
Yani kırmızı kapı.
Uçar mı bunlar abi? Damızlık mı?
İster uçursa uçar ama damızlık yapsınlar o kuşlar.
Damızlık bir çift de böyle galaça kara.
Kardeşlerini uçurdum. Çok güzel dönüyorlar.
Bunların kardeşleri galaçaların.
O uçan erkek de bunlara dayanıyor işte. Demin Galaça dört yaşında uçtu ya. Aynı şey.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz kuşları. Güneşten dolayı şöyle çekeyim. Evet. Beyler akşam bunların hepsi Mezatçı ERHAN Polat sayfasında YouTube'da olacak. Beyler bu akşam bu kuşların hepsi YouTube'da. Ben iyi kan, eski kan, karşı kuşu istiyorum diyenler arkadaşlar bu kuşları kaçırmasınlar. Kuşların hepsi iyi kuşlar. Alacak arkadaşlar araştırsınlar. Aytekin Bayındır kimdir, nasıl kuş besliyor. Az çok bilenler biliyor arkadaşlar. Kuş alanlar, uçuranlar biliyor. Kuşların hepsi iyi kuşlar. Sağlıklı, genç, havaya tutunacak kuşlar. Salmalar çok büyük. Bakın arkadaşlar bir tane salma da burada. Salmaların hepsi iyi, büyük. Kuşlarda yani uçmamazlık diye bir sıkıntı olmaz. Çünkü çok ufakları almadım tüye girmemişleri. Daha yeni tüye girmişleri. Genelde üç aylık, dört, kaç aylık Aytekin abi?
Tabii gençler de üç dört aylık kuşlar birader.
üç dört aylık değil mi?
Yani
Yani uçacak kıvamda kuşların hepsi arkadaşlar.
bir üç dört takım biraz böyle büyük o biraz şey yani yaşına doğru kuşlar verdim. Geri yana hepsi üç dört aylık kıvamında.
Genç.
Zaten bir posta yirmi tane bir Bursa'ya gönderdim. Bir on beş tane İstanbul'a gönderdim geçen. Yani bunlardan önce.
Evet.
Bu iki, ondan sonraki familya zaten. Bir ay sonra gel yine bu kadar çıkar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Abi kuşlara bakıyorsan kuşlara sana bakacak, çıkartıyor. Beyler hayvan bakım ister. Aytekin abi uğraşıyor, bakıyor.
Gördüğünüz arkadaşlar kuşlar burada. Akşam bunların hepsi mezatta olacak beyler. Mezatçı ERHAN Polat sayfasında. Çok güzel. Çakal ağırlıklı galiba Aytekin abi. Çakal fazla.
Hep çakal. Tabii kuşların kuşların geldisi çakal birader zaten.
otuz parçası rahat çakal galiba bunlar.
Babaları çakaldı. Kral erkek.
Anne baba çakal mı aldın Aytekin abi?
Ya anneleri tarçını dişiydi anneleri.
Tarçınlı.
Tabii.
Sen Galaçların çoğusu da mat. O yüzden galiba.
Ya anneleri tarçınıydı bu kuşların. Babaları çakal. İşte ondan sonra e, baba kız yaptım ben. Prenses dişi vardı, bir çakal dişi. Babaya girdim. Ondan sonra o familya üredi. O şekil. Yani he, tabii.
Ondan yoğunluk öyle çıktı.
Ya veriyor işte. Ver, bunlardan düz mavi çıkmıyor. Pal çıkar. Tarçini, mat, kara ama e, çoğunluk çakal atıyor.
Çoğunluk çakal.
Evet.
Hep de Galatça, kaplamalı çakal da pek nadir. Birkaç tane omuz başı açık var.
Evet.
Hep de Galatça, gemlikli, tavlabaş o, o tarz kuşlar. Evet Aytekin abi, söylemek istediğin bir şey var mı? En son arka, alacak arkadaşlara tavsiyelerin var mı?
Vallahi kardeşim,
Kuşların çünkü huyunu suyunu sen biliyorsun.
vallahi söylediğim gibi Erhan'cığım, yani alan arkadaş yani takım olarak edinsinler. Bir de sahip çıkarsalar yani güzel kuşlar uçururlar bunlardan.
Takım olarak sahiplensinler diyorsun.
Ee, yani tabii takım olarak sahiplensinler. Çünkü ben çapraza kef, şey alamam şimdi, diyemem şimdi. Gider adam nasıl bir kuşa vurdu, ben ona kef, e, garanti veremem.
Ama ama kendi kuşların
Ha, ama kendi kuşumu takım olarak alsın, eşlesin, hem uçursun. Ondan sonra da hoşuna giderse şey yapar. Takım olarak üretir.
anladım. Anladım. Arkadaşlar duyduğunuz Aytekin abi Allah razı olsun, sağ olasın beni aradığın için.
Ne demek kardeşim, her zaman beklerim.
Beyler çok da bakımlı dan bakın. Aytekin abi çatıyı da çok temiz tutuyor. Bakımlı her yer. Kümesleri düzenli, temiz, ızgaralar falan hepsi temiz. Gördünüz arkadaşlar. Akşam Mezatçı ERHAN Polat YouTube sayfasına abone olun arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olmayı unutmasınlar. Bu akşam bu kuşların hepsi mezatta olacak. Akşam görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.